Evet dostlarım, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta kas yaparak efsane brain rotlara dönüşmeye çalışıyoruz. Yani arkada bir sürü güzel brain rotlar var dostlarım. Adamlar ne güzel şeyler kaldırıyor. Ben küçücük bir tane kuş olmuşum. Bıdır bıdır kas kaldırmaya çalışıyorum. Sonraki brain rot için iki yüz yetmiş sekiz tane kas kaldırmamız gerekiyor. Ben oyuna yeni girdim ama bende yetmiş altı tane varmış. Nasıl oldu acaba bilmiyorum. Klik yaptığımızda sürekli kas ekleniyor ve bu sayede güzel brain rotlara dönüşebiliyoruz. Şimdi Rebirth menüsünü aç diyor. yüz kasa yeniden Rebirth at diyor. Hem iki kat daha fazla kas alırsın diyor. Hem de kırk tane de elmas alırsın diyor.
Tung Tung Sahur.
Attım. Sonraki seviyeye geçtim. Tung Tung Sahur. Yumurta aç diyor. Aa, ben buradayım. Dostlarım, Tung Tung Sahur olmuşum. İlk brain rotumuzu geçtik dostlarım. Tung Tung Sahur oldum. Arkadaşlar şimdi bir tane yumurta aç diyor. Buradan bir tane yumurta açtım. Köpek geldi sıradan. Bir tane daha açabiliyor muyuz? Yok. kırk, dört yüz elli elmasmış. Ben nasıl kırk açtım lan onu? Hediyemiz varmış hazır diyor. iki yüz elli kas.
Fluriflura.
Oo güzel. Ben zaten bu değil miydim ama? Ya ayıp oluyor ha. Ben zaten bu değil miyim? Dur bir kas yapalım.
Brr brr patapim.
Ben bu nasıl bır bır patapim? Dostlarım yer cücesi oldum. Bu ne? Ya dostum şunların büyüklüğüne bakın ya. Acaba kas yaptıkça mı büyüyoruz? Anlamadım ki. Tekrardan rebirth atmak için beş yüz on tane kas gerekiyormuş. Yeni dünyaya girmek için de yirmi iki tane. Yuh artık. Şu adamlara bakın ya. Onu, o nasıl brain rot? Aa, birbirimize vurabiliyoruz. Bom bom bom. Bir etrafa bakınıyorum alabileceğimiz herhangi bir şey var mı diye. Alabileceğimiz herhangi bir şey pek fazla yok galiba. Dostlarım bakın burada bir, bir buçuğa yakın fa-, fazla kas almamız için, yani bir buçuk katı fazla kas almamız için iki tane rebirth gerekiyormuş ve ben şimdi hemen rebirth atacağım. İkinci rebirth'ümüz olacağı için buraya girebileceğiz ve bu sayede artık çok daha hızlı gelişebileceğiz. Şimdi hemen kasları yapıyorum. Bu arada siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Roblox videolarına yeni başladım. Bu yüzden kanalımız önceden Minecraft ama artık Roblox. Artık rebirth atabiliriz.
Tung Tung Sahur.
Bak gene Tung Tung Sahur oldum. Zaten ben Tung Tung Sahur'dum. Ha, sıfırlanıyormuş. Lan ben de diyorum bu nasıl öyle oluyor? Sırada da Fulli Furla var. Meğersem Tung Tung Sahur en kötüsüymüş. Artık buraya girebiliyor muyum? Evet girebiliyorum. Şimdi ben burada nasıl çalışacağım? İki yeniden doğuş gerekli diyor. Bende de iki tane yeniden doğuş var zaten. Şunu bir elimizden bırakalım. Bunu elimizden bırakamıyoruz.
Bölge güç takviyesi. Ha, burada daha fazla güç alıyoruz. Aynen öyle. Hediyemiz gelmiş. Bin elmas. Bin elmassa şu yum... Aa, açamıyormuşuz lan. Tamam, şu yumurtadan açalım iki üç tane. Yumurtayı açtım ve kedi geldi. Bakın bu sefer sıra dışı geldi. Son bir tane daha açıyorum. Hadi güzel bir şeyler ver.
Fluri Flura.
Gene köpek verdi. Tamam, olsun olsun. Evcil hayvanlar ha, takılmış hepsi. Artık dostlarım baksanıza yani yirmi yirmi alıyoruz artık.
Brr brr patapim.
Bır bır patapim olduk. Sıradaki brain rotumuz o nasıl bir brain rot ya? Sırada bakın en üstte Animes diye birisi varmış. O da Pipi Potato. Spoki, e, bal kabaklı bir şey var burada. Bakın bende iki yüz on bir tane var. Bu kadar fazla bal kabağı toplarsan işte ne kadar bal kabağı toplarsan sana bu petlerden veririm diyor da çok ya. Frankilero diye bir brain rot on beş bin istiyor. Bende daha iki yüz on bir tane var. Spoki La Grande ise elli k istiyor. Ama çok da güçlü petler ya. Ödül gelmiş.
Pinguino Cocosino.
Aha! Lan bu ne? Penguini Kokosino oldum. Ya ben niye büyüyemiyorum? Ben niye hep küçük boyluyum ya? Sıradaki brain rotumuz ne olacak acaba? Dostlarım yirmi iki tane rebirth nedir ya?
Tung Tung Sahur.
Gene tung tung sahur olduk. Sıradaki için on üç k istiyor. Yuh. on altı on altı alıyoruz.
Fluri Flura.
Şuraya girip daha da hızlı alabiliriz en azından. Burada boş şeyler falan var. Ben bunlara vurabiliyoruz falan zannettim.
Brr brr patapim.
Böyle bunların üzerine çıkıp kas falan yapabiliyoruz zannetmiştim ya. Dostlarım meğer kas yaptıkça büyüyormuşuz.
Pinguino Cocosino.
Bakın. Karakter gittikçe böyle dikkatli bakarsanız karakter gittikçe büyüyor. Yani biz kas yaptıkça büyüyormuşuz. Ben o yüzden hep küçükmüşüm. Kasım az olduğu için. Artık rebirth atabilirsin diyor. Nasıl lan? Attım.
Tung Tung Sahur.
Bir daha atalım hadi.
Fluri Flura.
Bu oyunun temeli muhtemelen rebirth atmakla geçiyor.
Brr brr patapim.
Rebirth atarak yeni şeyler yapabiliyorsunuz. Yeni haritalara geçebiliyorsunuz. Bir şeyler falan alabiliyorsunuz işte. Bunun için dört nokta otuz yedi K istiyormuş.
Pinguino Cocosino.
Penguino Kokosino oldum. Dostlar yeni brain rot oldum. Orangutini oldum. Ve artık rebirth atabilirim ve attım.
Tung Tung Sahur.
Evet.
Fluri Flura.
Really fırla. Abi direkt artık o kadar hızlı seviye atlıyoruz ki rebirthlerimiz sayesinde.
Brr brr patapim.
Fazla fazla elli elli geliyor neredeyse.
Pinguino Cocosino.
Sıradaki rebirth için dokuz K lazım. Bir dakika sonra da bize bir tane Rainbow Pet verecek. Bu bizim çok işimize yarar. iki dakika sonra da beş yüz K güç diyor.
Orangutini.
O nedir ya? Orangutini Ananasini oldum.
Şimdi birazcık daha elmasım olsa aslında gidip şuradan alırım. Bakın şu Spooky'lerde birikiyor. Bu da Robux'luymuş. Ya çok fazla oldu. Çok fazla lan Robux. Gerek yok. Bu arada dostlarım beni arkadaş eklemek isterseniz oyunda.
Turcino Tralalero.
Aa! Los Tralaleritos oldum. Turcino Tralalero. Bakın ad bu. Yunus Roblox diye. Buradan durdurup arkadaş ekleyebilirsiniz. Yakında Steal a Brainrot'ta çekilişler yapacağız. Secret çekilişleri. Rastgele herhangi birisine çıkacak. Tabii benim arkadaş ekleyenlerden. Şimdi dur bir rebirth atabiliyoruz.
Tung Tung Sahur.
Attım.
Flora.
Verdik.
Brr brr patapim.
Tak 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 atlıyoruz yani. Şuna bakar mısınız? on sekiz kaç şimdi salamin olacağım.
Pinguino Cocosino.
Aa! Bana vuruyor. Kaç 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 kaç. Dur ben de sana vurayım. Dostlarım vuruyorum. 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 Öldürdüm. Öldürdüm lan adamı. Aa. Adam öldü. Neyse biz kasılmaya devam edelim.
Orangutini.
Tekrardan Orangutini Ananasini olduk. Bu arada dostlarım oyunlara, e, yorumlara en sevdiğiniz Brain Rot'u da yazmayı unutmayın. Orangutini Ananasi'den sonra da Los Tralaleritos var. Los Tralaleritos'tan sonra ne var onu çok merak ettim. Dostlarım artık hediyemiz geldi ve Rainbow Pet'imizi de satın aldık. Bu on x veriyormuş. Niye kilitli? Dur bir. Bak şunu çıkarayım mı? Nasıl çıkartacağız? Çıkarttım. Bunu açıyoruz kilidini. Takıyoruz ve taktık.
Talpa di Ferro.
Talpa di Ferro oldum. Dostlarım kaç kaç gidiyor oğlum? bin, iki bin, iki bin gidiyorum. Ne oluyor? Rebirth atabilirim tamam.
Tung Tung Sahur.
Flora Flora.
Brr brr patapim. Pinguino Cocosino.
Dostlarım ne oluyor oğlum? Tak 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 gidiyoruz.
Orangutini.
Dostlarım bakın şunu döveceğim. Şunu döveceğim. Dövüyorum. Kaçma. Dostlarım bır bır patapimi öldüreceğim. Gel lan. Oh! <laughs> Çok kolay oldu. Sıradaki Rebirth için otuz yedi K istiyormuş.
Turcino Tralalero.
Yok ya. Los Tralaleritos olduk. Çok tatlı bir brain rot. Dostlarım arkamızdaki pete bakar mısınız?
Talpa di Ferro.
Kocaman üç kafalı ejderha. Talpa di Ferro. Ama ne biçim brain rot? Ben bunu hiç sevmedim. Direkt rebirth atacağım.
Tung Tung Sahur.
sekizinci rebirth'ümüzü attık.
Flora Flora.
Brr brr patapim.
Ne oluyor oğlum? Bir durun ya.
Pinguino Cocosino.
altmış yedi Appearance fight diyor.
Orangutini.
Girdim valla.
Turcino Tralalero.
Giremedim mi? Ah be. Aa girdim. Lan oha six seven'lar falan var. Ben burada ne yapayım? Lan yerler beni burada dostlarım.
Talpa di Ferro.
Aa şeyler düşüyor. Dostlarım six seven falan var orada. Değişik değişik brain rotlar var. Benim ben oğlum ben böyle bunları alamam. Ben bunları böyle alamam ki. Kas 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 kas. Yeni brain rot'a geçmem lazım. yetmiş K'lık brain rot olmam lazım. Aa bir şeyler geliyor.
Los Orcalitos.
Los Orcalitos oldum. Los Orcalitos. Şu adamın brain rot'u. Los Orcalitos.
Dostlarım saldırsam dostlarım orada patat spot falan da var. Ben bunları öldüremem. Hayır. Aa. Aa.
Pot hotspot.
Öldüler lan. Patat spot oldu. Lan bir anda uçtum böyle. Ne oluyor? Dur bir rebirth.
Tung tung sahur.
Floriflora.
Brr brr patapim. Penguino cocosino. No! My hotspot!
Bu ne lan? Lan böyle brain rot mu var? Lan bana ne oldu? Dostlarım az önce beş yüz k güç aldım lan, ne oluyor? Rebirth at.
Tung tung sahur.
Floriflora.
Brr brr patapim.
Penguin.
Penguino cocosino.
Dostlarım her kaldırmada bir şey atlıyorum.
Orangutini.
Dostlarım yumurta alabilirsiniz diyor. Bundan mı?
Turcino tralalero.
Alayım bakayım. Açıyorum. Efsanevi! Yüzde üçlük pet çıkardık.
Talpa di ferro.
Yüzde üçlük pet çıkardık. Yüzde üçlük pet çıkardık. Oha! X on beş dostlarım bizim Rainbow Pet'ten çok daha iyi.
Los Orcalitos.
İkiye katlıyor. Oo, çok iyi. Dostlarım sıradaki Rebirth için üç yüz yirmi k istiyor.
Pot hotspot.
Bu videoya çok fazla like gelirse yirmi iki Rebirth yapıp yeni bölüme geçerim. Patat spot oldum. O zaman bu videomuzu burada patat spot olarak bitirelim. Daha fazla Roblox videosu için abone olup like atmayı unutmayın. Bu oyunun devamını isterseniz çekerim. Ve o yeni videoda çöle geçiş yaparız. Allah. Çöle geçiş yaparız. Ve şu Spooky'leri biriktirir. Buradan Spooky Merchant'lar alırız. Bir sürü şey yaparız yani. Tekrardan yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.